Ben öyle bir şey buldum ki görünce çok şaşıracaksınız bakın. İlk olarak buraya böyle şey yapıyorsunuz, bakın göstereyim. Şöyle toprak şey yapıyorsunuz. Bu blokların ismini unuttum ikisinin de. Koyuyorsunuz. Ondan sonra bu, bunun gibi yapıyorsunuz böyle. Buraya demir golem. Böyle duvar yapıyorsunuz. Şöyle ayrıntılı filan. Buraya en az on köylü koyuyorsunuz. Kağıdınız olacak biraz. Kağıtla takas yapacağız ama nasıl bakın. Şimdi bakın. İlk olarak goleme bununla vuruyorsunuz. Bak ama tam da şu yeşil şeylerin derine vuracaksınız üstündeki. Ona vurdunuz değil mi? Bir tane de kılıçla vuracaksınız. Bir demir golem size bir kere vurması gerek. Ona pek gerek yok ama dur olmadı o zaman. Dur şimdi. Demir goleme bakın. on üç tane bunlara on üç tane atacaksınız. Gitti inşallah. Yok gitmemiş. Ya gitmiyor arkadaşlar, durun. Bunların öncelikle gitmesi lazım. Arkadaşlar durun, üstten atacağız. Pek de bloğum yok. Bunu yaparken. Lan. Heh. Ya durun arkadaşlar, iki dakika toprak kırayım ya, olmadı. Lan. Kırsana. Lan elim niye kayıyor? Kır şöyle, gene lazım olur bir dört blok. Şöyle kıralım arkadaşlar. Aha. Sonra şu üstten şey yapalım. Golemi attınız değil mi? Bir de zaten yukarıdan kafasına vuruyorsunuz. Ama setinizin netherite olması lazım arkadaşlar. Böyle netherite olacak. Ondan sonra setinizi atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi meşale olmam çok normal. Tekrar vuruyorsunuz. Okla gözüne atıyorsunuz. Şimdi diğer gözüne, burnuna vuruyoruz. Bak arkadaşlar, sonra da kütüphaneci köylü olması lazım en az bir tane. on tane köylüden. Kütüphaneci köylü bak şapkasından şu önünden kırmızı yani şeyi vurmanız lazım tam. Aha vurdum.
Sonra da arkadaşlar bakın. Normal bir köylü vurabilirsiniz. İstediğiniz gibi bir köylünün de gözüne vurun. Tekrar bundan koyun. Bundan koyun. Atın. Ondan sonra tekrar ok atıyorsunuz. Şunun şapkasına. Bu hangi köylüydü bilmiyorum. Yanlış vurduk arkadaşlar. Bir şey olmaz ama ha arkadaşlar oldu. Sonra geliyorsunuz. İniyorsunuz. Kağıtla takas yapan biri bulmanız gerek. Kağıtla takas yapan var mı? Lan kağıtla takas yapan kalmamış. Oğlum niye hep kömür aynısı çıkıyor? Ha? Arkadaşlar bundan alıyorsunuz ve biliyorsunuz mu ne oluyor? Envanterinize zümrüt geliyor. Bunu biliyor muydunuz? Bence bilmiyordunuz. Gördünüz mü? Envanterinize zümrüt geldi. Bunu hiç kes. Bu arada bunu bir tek ben biliyorum. Hiç kimse bilmiyor. Sonra böyle çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Şöyle çıkamıyorum ki, bunlar var hep. Ya bir git. Ya bana blok koyacak yer kalmamış. Lan. Heh. Lan başka biri mi var? Koysana. Şu mu var? Heh. Ve zümrütünüz oldu. Evet arkadaşlar, bu, bunu bilmiyordunuz değil mi? Şu demir golem size sinirleniyor arkadaşlar. Şimdi o kapıyı kırınca biliyor musunuz ne oluyor bir de bak bunu demeyi unuttum. Bir de burayı böyle kırınca tam benim kırdığım gibi yanına gittiğinizde tekrar vurursanız demir golem size saldırmıyor. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Öyle olunca da demir golem size saldırmıyor daha demin gördüğünüz gibi. Yani bunu çoğunuz bilmiyordu eminim ki. Bir de ondan sonra toprak kırdığınızda envanterinde toprak geliyor gördüğünüz gibi. Yani süper manyetik zeka. Ama bak tam benim yaptığım gibi yapmanız lazım. Şunları sonradan koydum. Onlara gerek yok. Hop bakın görüyorsunuz. Ayrıntılı göstereyim.
Şöyle en az on tane köylü koyun. Yaptıklarımın tam aynısını yapmanız gerek arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. <laughs> Yani gene video gelecek de akşam büyük ihtimal. Buraya demir golemi koydunuz, burayı kapatıp benim yaptıklarımın tıpkı aynısını yaparsanız dediklerim oluyor. Zaten çoğunuz bilmediğiniz için dostlar yani <laughs> bu blokların ismini bilmiyorum. Bunun bile ismini unuttum. Yani böyle oluyordu. Akşam video gelecek gene ya da az sonra gelebilir, bilmiyorum. Lumber, Lumber videosu gelebilir, Lumber Tycoon iki. Arkadaşlar neyse bunu lan ben niye tekrar ediyorum ya? Oy. Bu arada arkadaşlar bunu yapmak bayağı zordu. Hepiniz gördünüz. Yani bu arada bilmiyordunuz değil mi ben? Gerçek değil. <laughs> Kanalıma abone olup like atmayı like lan konuşamıyorum tövbe. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Çok sevinirim arkadaşlar. Ve bu kadardı arkadaşlar bugünlük. Konuşarak bitiremedim. Bakın öyle alınca zümrüt oluyordu. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ya bak ben niye hep böyle diyorum. Bugünlük bu kadar değil. Bu video olacaktı. Bu videodan bu kadar arkadaşlar.